Enteknoloji'den herkese merhaba arkadaşlar. Uygulama inceleme serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videomda söz verdiğim gibi bugün sizlerle QiFit isimli uygulamayı test edeceğiz. Bu uygulamalardan neler yapabiliyoruz? Saatimizde ne gibi değişiklikler yapabiliyoruz? Bize uygulama neler vaat ediyor? Ücretli mi, ücretsiz mi? Bu kafanızdaki bütün soru işaretlerini gidermeye çalışacağım arkadaşlar. O yüzden videoyu sonuna kadar dikkatli izlerseniz kafanızda herhangi bir soru işaretinin kalmayacağına eminim. Fakat yine de bir soru sormak isterseniz tabii ki yorumlar kısmından ve Instagram sayfamızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Bütün yorumları tek tek okuyup cevaplamaya çalışıyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi QiFit nasıl bir uygulama? Öncelikle gelin isterseniz bununla başlayalım. Evet, öncelikle arkadaşlar şuradan gördüğünüz gibi bir hemen uygulamamızı açalım. QiFit isimli uygulamamıza girdiğimiz zaman bizi sağlık verisi karşılıyor arkadaşlar. Sağlık menüsünde o gün attığımız adımlar ve bütün detaylı bilgileri bizimle paylaşacak. Burada hemen cihaz ekle diyorum. Mesela burada gördüğünüz bir tane Hello Watch üçümüz var. Upright üç modelimiz. Daha yeni tanıtımını yapmıştık ve bunu şu anda çok hızlı bir şekilde buldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Hello Watch dediğim anda bağlanıyor. Eşle diyorum. Eşle dedikten sonra izin ver diyorum. Bildirimlere de izin verdikten sonra bağlantısı işte bu kadar basit arkadaşlar. Bu kadar hızlı sürede bağlantımızı yaptıktan sonra ikinci Bluetooth'umuzu açıyoruz ve uygulamamıza geri dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi cihaz dedikten sonra cihazla alakalı bütün detaylı bilgileri bizlere buradan gösterebiliyor. Bu oldukça iyi bir özellik arkadaşlar. Cihazın bütün detaylı bilgilerine buradan erişebiliyor olmamız baya baya iyi bir özellik. Hatta uygulama bakımından inceleyeceğimiz en önemli uygulamalardan bir tanesi QiFit olacak. Çünkü neden? Kendi içerisinde gördüğünüz gibi müzik ekleyebiliyoruz, albüm ekleyebiliyoruz. Bunları yapabildiğimiz için de oldukça önemli bir uygulama bizlerin karşısında arkadaşlar. Şimdi şöyle genel olarak baktığımız zaman gelen çağrıları açıp kapatabiliyoruz dilersek. Bu gelen çağrıları açıp kapatma özelliğiyle birlikte hem uygulamamızdan hem de telefonumuzdan bu işlemi gerçekleştirmiş olduk. Bildirimleri de yine şekillendirebiliyoruz. Yani istediğimiz uygulamalardan bildirim alıp istediğimiz uygulamalardan bildirimleri kapatabiliyoruz arkadaşlar. Bu da oldukça iyi bir özellik. Hemen geri geliyoruz. Akıllı hatırlatıcılarımız var. Buradan hareketsizlik hatırlatıcıları, su içme hatırlatıcıları, bunları detaylı bir şekilde verebiliyoruz arkadaşlar. Ki bu da oldukça iyi bir özellik. Yani bu özelliğiyle de birlikte gördüğünüz gibi bütün buradaki detayları kendimize göre ayarlayabiliyoruz. İşte işten çıkmadan önce, sabah kalktığımızda gibi gibi günleri de ayrı bir şekilde seçerek işlemlerimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Kaydetmek dediğimiz anda bu saatlerde artık bize su içme hatırlatıcımız aktif olarak çalışacaktır. Peki başka neler var? Hızlı kişilerden biz rehberimizi ekleyebiliyoruz arkadaşlar. beş yüze kadar kişiyi ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Bu beş yüze kadar eklediğimiz kişilerle birlikte de işlemlerimizi hızlı bir şekilde yapıyoruz. Şimdi gelelim albüm bölümüne. Albüm bölümünde dilediğimiz fotoğrafları seçebiliyoruz arkadaşlar. Seçtiğimiz fotoğrafları ise saatimize ekleyebiliyoruz. Mesela bizim şu Kurtlar Vadisi videomuz vardı. Çok meşhur oldu şu an. Onu da izlemediyseniz hemen Instagram adresimizden izleyebilirsiniz arkadaşlar. Alo.
Alo.
Done dediğimiz takdirde buraya gördüğünüz gibi uygulamamızdan fotoğrafları yüklüyor arkadaşlar. Buraya yüklediğimiz fotoğrafları şimdi hemen birazdan saatimizde de görüyor olacağız. Eş zamanlı bir şekilde bakın gördüğünüz gibi şöyle yükleme hızını göstermek istiyorum size. İnanılmaz hızlı atıyor. İnanılmaz. Yani bir anda tak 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 bakın yüklemiş bile. üç tane fotoğrafımız, iki tane fotoğrafımız kaldı ve de bitti arkadaşlar. Bütün fotoğrafları buraya gördüğünüz gibi yüklemiş oldu. Hemen şöyle bir kontrol edelim arkadaşlar saatimiz üzerinden. Aşağıdan yukarı kaydırdık. Aşağıdan yukarı kaydırınca buradaki galeri sembolüne tıklıyorum arkadaşlar. Galeri sembolüne tıkladığım anda gördüğünüz gibi az önce yüklediğim fotoğrafları buradan birlikte bakabiliyoruz arkadaşlar. Oldukça güzel, oldukça yüz, yüksek çözünürlüklü fotoğraflarda sizlerin karşısına çıkıyor arkadaşlar. Baya baya iyi yani. Aha, bu da bakın hangi modelimiz? Bu hangi modelimiz? Bilenler yorumlardan yazsın bakalım. Merak ettim kimler biliyor bu modelimizi. Şimdi uygulamamızı incelemeye devam edelim. Ya şu saati de her elime aldığımda gerçekten çok inanılmaz hoşuma gidiyor ya. Harbiden çok iyi değil mi ya? Neyse. Evet, uygulamamızdan da albümümüzü ekledikten sonra arkadaşlar geliyoruz, yerel müzik ekliyoruz. Bakın burada gördüğünüz gibi müziklerimizi de ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Bu an burada eklediğimiz müziklerde biliyorsunuz ki hemen burada saatimizden çalabiliyoruz. Hatta AirPods'umuzu bağladığımız takdirde buradaki müziklerimizi dinleyebiliyoruz. Oldukça iyi bir özellik bu da. E-kitabınız varsa, eğer elektronik kitaplardan hoşlanıyorsanız ya da bu, bunu kullanıyorsanız elektronik kitaplarınızı da buradan ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da yine bu saatimize özgü bir özellik. Bir diğer bu saatimize özgü olan özellik de kayıtlarımızı dinleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen geliyoruz buradan yine Watch'umuz üzerinden ses kaydı bölümüne tıkladım. Burada kaydettiğim bütün görüntüleri uygulama üzerinden de gösterebiliyoruz arkadaşlar. Bu da oldukça güzel, oldukça özel bir özellik. Mesela işte bir kayıt tuşu başlatalım. Bakın burada mesela sekiz saat daha kayıt yapma şansımız varmış. Bunları bize gösteriyor. Kaydımızı durduruyoruz. Kaydımızı durdurduktan sonra bunu uygulama üzerinden de görebiliyoruz. Oldukça güzel bir özellik. Rahatsız etmeyin modumuz var arkadaşlar. Saatimizden gelen bütün sesli bildirimleri kapatıyor. Bunu isterseniz açıp isterseniz kapatabiliyorsunuz. İsterseniz şöyle bir artık kadranlara gelelim. Biliyorum en merak ettiğiniz kısım burası. Burada gördüğünüz yüzlerce kadranı da sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar bu saatle birlikte. Gerçekten olağanüstü çok tatlı kadranları var. İsterseniz gelin bir tanesini birlikte deneyelim. Mesela bizim daha önce kurduğumuz işte karikatür modellerinden yeni bir tanesini gelin birlikte kuralım. Eğer hangisini seviyorsunuz bilmiyorum ama bakın mesela bende şu anda bu kuruluydu.
Dilerseniz bir de gelin şu arkadaşı kuralım. Şimdi düzenlemeye tıkladığım anda bakın hemen hızlı bir şekilde saatimle entegre oluyor. Bakın şu hıza bakın ya. Şak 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 şak. Çok hızlı bir şekilde gerçekten de kadranımızın kurulum işlemini tamamlıyor arkadaşlar. Yani çok hızlı bir şekilde diyorum ama yani abartmış olmam herhalde çok hızlı dediğim için. Bakın mesela tamamlandı bile, artık saatin üzerinden bu gördüğümüz uygulamadan seçtiğimiz kadranı görebiliyoruz. Tabii ki bununla da sınırlı değil arkadaşlar. Kendi fotoğrafınızı da duvar kağıdı olarak atayabiliyorsunuz. Mesela benim şu an burada gördüğünüz gibi kaydetmek dediğim anda bakın yine aynı şekilde bunu da çok hızlı bir şekilde gerçekleştiriyor ve burada kaydetmek dediğim fotoğrafı hemen gelecek benim saatimin kadranı olarak atacak arkadaşlar. Uygulamanın arayüzünün gerçekten oldukça hızlı olduğunu söylemek istiyorum. Yani bu işletim sisteminden kaynaklanıyor muhtemelen. O kadar hızlı bir işletim sistemine sahip ki hem Bluetooth beş sıfırda desteklediği için gördüğünüz gibi anında ve anında hemen geldi kadranımızı ayarladı. Hemen şöyle kendi fotoğrafımı da göstereyim sizlere. Bakın burada gösterdiğimiz, burada seçtiğimiz fotoğrafı hızlı bir şekilde saatimizde de görebiliyoruz. İsterseniz çocuğunuzu, oğlunuzu, kızınızı, eşinizi, dostunuzu, sevgilinizi, tuttuğunuz takımı duvar kağıdı olarak atayabiliyorsunuz arkadaşlar. Oldukça güzel. Bir de burada ben mi bölümü var. Bu ben mi bölümünde de bakın indirdiğiniz kadranları görebiliyorsunuz. Bunlardan silip tekrardan yüklemeler yapabiliyorsunuz. Yani bunları da böyle ayrı ayrı gösteriyor olması oldukça güzel. Hava durumu, yani bugünlerde biliyorsunuz havalar cehennem gibi inanılmaz sıcak. Bunu isterseniz Celsius, isterseniz de Fahrenheit olarak da tercih edebiliyorsunuz. Tamamen artık sizin fantezinize bağlı. Aynı şekilde saatleri de yirmi dört saat ya da on iki saat olarak görebiliyoruz arkadaşlar. Cihaz bul bölümü çok önemli bence. Cihaz bul bölümüne tıkladığımız anda bakın şu an çok güçlü bir titreşimle birlikte bunu isterseniz sesi olarak da açabiliyorsunuz. Telefonumuzdan cihazımıza bildirim gönderiyor. Bu özelliğin aynısı cihazlarımızda da oluyor. Tam tersi telefonumuzu bulmak adına oldukça birbirini tamamlayan iki tane güzel özellik arkadaşlar. Bir fotoğraf çek bölümü var. Bakın burada gördüğünüz gibi artık telefonumuzun kamerası saatimizin arka planı olarak, kumandası olarak kullanılabiliyor. Mesela bakın ben şu an kendimi görüyorum. Buradan fotoğraf çek dediğim anda sizlerin karşısına fotoğraf çekerek çıkabiliyorum arkadaşlar. Nasıl? Çok güzel değil mi? Yani telefonu bir yere sabitlediniz, atıyorum buraya ve fotoğraf çekeceksiniz. Saatin üzerinden akıllı kumanda gibi bunu kumanda edebiliyorsunuz. Oldukça güzel, tatlı bir özellik diyebilirim bunun içinde. Daha dediğimiz bölümde arkadaşlar kart vizitimiz, tekrar başlatmamız ve sıfırlamamız var. Bunları da dilerseniz yine uygulama üzerinden yapabiliyorsunuz. Biliyorsunuz H on bir Ultra modelimiz, H on bir modelimiz, H modellerimiz, Hello, Upreach iki, Upreach üç modellerimiz QiFit uygulamasıyla çalışıyor. Benim gerçekten ve gerçekten en sevdiğim uygulamalardan bir tanesi QiFit. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi bir, bütün kadran çeşitleri ücretsiz ve inanılmaz fazla çeşitlilik var. Bu çeşitliliklerle birlikte çok canlı, çok dinamik Duvar kağıtlarına sahip olabiliyorsunuz. Bakın mesela festival bölümünde şu an gördüm bunu. Yeni güncellemeyle gelmiş muhtemelen. Bir de sürekli güncelleme oluyor. Futbol severler için şöyle bir kadranımız varmış arkadaşlar. Mesela şunu kaldıralım bir tanesini. Hemen bunu indirelim. Bunu indir dediğim anda yine gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde indirmeye geçiyor. Ve bu indirme bittiği anda da kadranımızı göreceğiz. Yani futbol severler için mesela bakın gördüğünüz gibi inanılmaz tatlı, inanılmaz şık, inanılmaz güzel bir uygulama olmuş. Gerçekten bu kadran çeşitliliği bakımından ben QiFit uygulamasına bayılıyorum diyebilirim arkadaşlar. E benim demek istediklerim bu kadar bu uygulamayla alakalı. Geçtiğimiz videoda biliyorsunuz ki WearFit Pro'muzu incelemiştik. Bir sonraki videomuzda ise M-Active Pro uygulamamızı inceleyeceğiz arkadaşlar. O videoyu da kaçırmamak için hemen kanalımıza abone olmayı ve sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Ayrıca yeni videolardan bildirimler almak için de zile basmayı unutmayın. Çünkü bu gördüğünüz UpRage üç modeliyle UpRage iki yani bir önceki nesil arasında ne gibi farklılıklar, avantajlar, dezavantajlar var. Yine bunu da incelediğimiz bir video, çok tatlı bir video. Çok yakında sayfamızda olacak arkadaşlar. O videoyu da kaçırmamak için bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.